Edilen zeytinliklerle ilgili tabii yani dediğim gibi yaklaşık 40 bin hektar içerisinde işte bunun yaklaşık herhalde %20'si falan zeytinlikti. Yani Milas'ın görüyorsunuz her tarafı zeytinlik. Şimdi de bu özellikle bu yasa kapsamında çizilen koordinatlar içerisinde Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı bir çalışma var. Burada 1 milyona yakın zeytin ağacının bu kanun kapsamında yerinden taşınması öngörülüyor. Ama hani 1 milyon zeytin ağacını gene taşımak için hani gene çok büyük arazilere ihtiyacınız var. Ve biliyorsunuz zeytin kanunu aslında zeytinlere 3 kilometre, zeytinliklerin 3 kilometre yakınında toz üreten bir üretim yapılamamasını öngörüyor. Şimdi Türkiye'de maden tehlikesi altında olmayan bu kadar büyük araziler yok ki bu zeytinliklerin taşınması için. Dolayısıyla bu önce onların tezlerinden başlayayım. Diyorlar ki maden yapılmak zorunda olan bir faaliyet, madencilik. İşte niye? Yok işte tıpta uygulamaları var. Bugün bütün kullandığımız teknolojik aletlerde, işte ondan sonra işte araba kullanıyorsunuz onda falan. Bunların tabii hiçbir tanesi bu yapılan yıkımın bahanesi olamaz. Yapılan yıkım ne zaman yıkım oluyor? Sınırlara dayandığı zaman. Artık geri dönüşü olunamaz tahribatı yaptığı zaman biz buna karşıyız. Biz bu dönüşü olmayan yıkımın ne rehabilite edilebileceğine, ne düzeltilebileceğine inanmıyoruz. Bununla ilgili önümüze çıkan projeler bir orman, hani ağaçlandırma projeleri yapılıyor. Ağaçlandırma projesi hiçbir zaman orman değildir. Orman yaşayan bir sistemdir. Toprağıyla, içindeki işte solucanıyla, kuşuyla, oradaki çiçeğiyle, mantarıyla, ağaç çeşitliliğiyle. Dolayısıyla bir ağaçlandırma faaliyetinin bir orman yaratma şeyi ancak gene aradan yüzlerce yıl, binlerce yıl geçmesi gerekiyor ki orası tekrardan bir orman olsun. Dolayısıyla madencilik faaliyetlerinin bu sınırlara uymaması, ne insani sınırlara ne canlı yaşamın sınırlarına uymaması nedeniyle yaşadığımız tahribattır bizim karşı olduğumuz.